Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Ülker'in Dünyası kanalıma iyi ki de geldiniz. Nar tohumundan nar fidesi yetiştireceğiz bugün. Allah'ın izniyle inşallah. Nar tanelerini toprağa bırakacağız bakalım. Narı kopardık. Bunlar deve dişi, iri taneli, sulu, çok tatlı nar. Bazen içleri böyle beyaz olabiliyor. Hiç önemli değil. Bazen de biraz pembeleşiyor. Bu beyaz çıktı, neyse olsun. Bundan da tohum olur. Yeni yeni pembeleşecek daha. Şöyle çatlamaya da başlamış zaten. Yeni yeni pembeleşmeye şöyle başlamış. Bazen beyaz da olabiliyor. Dediğim gibi hiç sorun değil. Şöyle nar taneleri. Toprak gevşek olsun arkadaşlar. Toprak gevşek olsun. Kök salabilsin. Şöyle toprak. Ne yapıyoruz? Nar tanelerini sadece atmamız yeterli. Herhangi bir nar olabilir, ekşi nar olabilir, tatlı nar olabilir. Yeter ki olgunlaşmış olsun. Bizim bunlar biraz geç kızarıyor. Hiç fark etmiyor. Böyle de inanın çok lezzetli, çok sulu. Attık nar tanelerini görüldüğü gibi şöyle. Üzerine toprak. Özel bir toprak olmasına gerek yok. Toprak gevşek olsun, gübreli olsun. Hayvan gübresi olursa güzel olur. Hayvan gübresi yoksa kül falan da karıştırabilirsiniz. Kül de toprağı kaba tutar. 3 santim kadar şöyle yapacağımız işlem. Bu tarafına da ceviz köklendireceğim. Yapacağımız işlem toprağı nemli tutmak, sulamak. Bu şekilde. Hepsi bu. Bırakacağız şimdi. Allah'ın kapısına attık. Filizlendirmek Rabbimden. Tamamdır. Bu işlem bitti.
Evet, narlar, nar taneleri filizlendi. 3 tane, sadece 3 tane filizlendi. Bunun nedeni de toprak nemli değildi çok. Yani biz çok zamanında sulayamadık, toprağı nemli tutamadık. Sadece 3 tanesi filizlenebildi o kadar tohumdan. Neyse, buna da şükür. Bayağı bir zaman geçti. Bakalım nar, köklendirdiğimiz nar fidesine. Şöyle kenardaki uzadı gitti. Bakın şöyle kocaman oldu. Şuradakiler ikisi de küçük küçük kaldı. Şu hele çok küçük kaldı. Bu biraz daha büyüdü. Bunun nedeni de aynı saksıya ceviz köklendirmiştik. Şu cevizin yaprakları bunu sıktı yani. Ağaçlar da sık sık olmuyor. Saksıda fide bile bak bunu belli etti arkadaşlar. Yani buradaki ceviz ağaçlarından bunlar çok büyüyemedi. Bir yapraklarını dökmüştü, kurumuştu bunlar. Sulaya sulaya tekrardan böyle canlandı ve filiz sürdü. Biz köye gidince çok sulayamıyoruz biliyorsunuz. Şimdi ne yapacağım? Birazcık su dökeceğim. Toprak yumuşasın. Şu azıcık yumuşasın, kökünü size söküp göstereceğim. Ne kadar kök atmış. Allah kısmet ederse bunları götürüp köye dikeceğim. Bunlar da büyürse, nasip olursa birilerine veririm. Veririm yani. Toprak kabardı, suyunu çekti. Şu fideyi sökmek istiyorum, bakalım ne kadar. İşte bak kök. Şöyle kök atmış. Nar taneleri filizlendi, büyüdü, köklendi. Tarlaya dikmek için hazır mı? Bu şekilde de dikeriz de birazcık daha saksıda büyümesi lazımdı. Söktük neyse. Bunu ben başka bir yere tarlaya dikeyim bakalım olacak mı? Bu kadar kolay nar tanelerinden nar ağacı yetiştirmek, sulu sulu narları yetiştirmek bu kadar basit. Çok kolay. Tarifteki gibi hiç yani uğraşmayın ilaçla mülaçla köklendireceğiz diye. Tohumu toprağa bırakıyoruz. Kocaman nar ağacı oluyor ve böyle sulu sulu narlar oluyor. Her cins, her çeşit nardan çimlendirebilirsiniz. Yeşertebilirsiniz. Allah'ın izniyle tabii Rabbim isterse yeşerecek değerli arkadaşlar.
İnşallah benim de fidelerim kocaman olur. Böyle narlar verir sürü sürü, bir sürü sepet sepet narlar ve eşle dostla yemeği nasip kısmet eder. Nice nice nesiller yer inşallah diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sevgilerle kalın değerli sevgili izleyiciler. Canlarım, ciğerlerim. Eğer yani verimli olabildiysem, yani videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna, abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar, değerli kardeşlerim.